Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir e, Brawl Stars'ın ilk çıktığı zamanda ismini söyleyeceğiz size. Brawl Stars arkadaşlar ilk çıktığı zaman ismi arkadaşlar e, hediye talanıydı. Ama arkadaşlar bunu yani direkt bulmak için e, Brawl Stars'ın eski ismi diye yazmanız gerekmiyor. Spike'nin yani Spike'ın arada tabii ki de şey yok yani direkt Spike'nin yazıyorsunuz. Spike'nin boşluk eski boşluk seslendiricinin seslendiricisinin boşluk ismi. Yazdığınızda biraz aşağı indiğinizde işte Fang kaç yaşında gibi birkaç tane şey çıktıktan sonra Brawl Stars'ın ilk ismi çıkıyor ve bunun ismi bir dakika. Bunun ismi Hediye Talanı. Ama arkadaşlar bu Türkçe çevrilmiş hali. Tabii ki de Türkçe çevrilmiş hali Hediye Talanı. Herhalde İngilizcesi ne onu bulamadım. Ama e, eski isminin Türkçesi Hediye Talanı. Yani arkadaşlar e, bu arada Fang kaç yaşında diye soracaksak bildiğiniz üzere Brawl Stars'ta Fang karakteri var, biliyor musunuz bilmiyor musunuz bilmiyorumdur. Herhalde biliyorsunuz. Yaz bulduğumda arkadaşlar buldum. yirmi iki yaşında çıktı. Yani Fang'ın herhalde seslendiricisi yani seslendiricisi işte yirmi iki yaşında. Öyle yazıyor. Bilgilerim bu kadar. Video çalıntı değil, bunu söyleyeyim arkadaşlar. Yani lütfen çalıntı falan yazmayın. Zaten bu video çok izlenmeyecek. Görüşürüz ve hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.